Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fatih Hoca'nın kanalındayım. Kendisine beni kanalında misafir ettiği için çok teşekkür ederim. Benim kanalımı <laughs> merak edenler için de ekrana koymuş olacağım zaten. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da kanalıma ulaşabilirsiniz. Ben şu an dokuzuncu sınıfım. Yani geçen sene L G S'ye girdim. Ve yüzde birlik dilime girerek fen lisesi kazanmayı başardım çok şükür. Arkadaşlar peki nasıl çalıştım? Sizler nasıl çalışmalısınız? Hangi teknikleri kullandım? Bugün kısa kısa bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk bahsetmek istediğim tekniğim Feynman tekniği, Feynman tekniği, Feynman tekniği. Herkes farklı bir şekilde telaffuz ediyor. Ama artık Feynman'da karar kıldım yani. O yüzden Feynman diye devam edeceğim anlatmaya. Bu teknik gerçekten popüler bir teknik. Bu tekniği geçen sene biz arkadaşlarımla çok kullanıyorduk. Eminim sizin de aranızda kullanan kişiler vardır. Bir konuyu öğretmen edasıyla basitleştirerek altı yaşındaki bir çocuğun bile anlayacağı şekilde, konuyla ilgili hiçbir fikri olmayan birinin bile anlayacağı şekilde anlatırsanız o konu gerçekten inanamayacaksınız ama gerçekten çok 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 iyi bir şekilde aklınızda kalır arkadaşlar. Onun dışında ister annenize, babanıza, kardeşinize hiç olmadı bir geçip sandalyenin karşısına bile anlatsanız gerçekten çok kalıcı hale gelir o konu aklınızda. Bu teknik arkadaşlar ayrıca sizin konuda nereleri daha çok çalışmanız gerektiğini, nerelerde eksiğiniz olduğunuzu çok açık bir şekilde size verir, analizini yapar. Bu teknik dört adımdan oluşuyor arkadaşlar. İlk adımımız konuyu belirlemek. Bu adımda boş bir kağıda öğrenmek istediğiniz konuyu yazıyorsunuz. Yani burada aslında çalışacağınız konuyu belirlemiş oluyorsunuz. İkinci adımımız ise gözden geçir ve bilmeyen birine anlat. Arkadaşlar burada öğrenmemiz gereken, çalışmamız gereken her şeye çalışıp öğreniyoruz, silip süpürüyoruz o konuyu ve bilmeyen birine anlatıyoruz. Basitleştirerek, ilişkiler kurarak anlatıyoruz. Üçüncü adımımızda ise konuyu öğretemediğimiz yerleri tekrar dönüp çalışıyoruz. Yani burada eksiklerimizi kapatıyoruz. Anlatırken zorlandığımız, takıldığımız yerlere dönüp tekrar çalışıyoruz. Böylece eksiklerimizi kapatmış oluyoruz dediğim gibi. Dördüncü adımımız ise ilişkiler kur, basitleştir. Bu adımla arkadaşlar anlatırken basitleştirerek, günlük hayattaki olaylarla ilişki kurarak anlatmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu tekniği geçen sene arkadaşlarımla çok sık kullanıyorduk. Anlamadığımız soruyu başkası anlatıyordu bize, biz onu anlatıyorduk. Anlamadığımız konuları birbirimize anlatıyorduk. Bu yardımlaşma biçimi aslında bazılarına zaman kaybı gözükse de gerçekte çok çok faydalı, iki tarafında faydalanabileceği bir taktik haline gelmiş oluyor bence ki bizde de çok fazla işe yaradı. Dediğim gibi arkadaşlar bu dört adımdan oluşan Feynman tekniği gerçekten etkili öğrenmenin ilk adımlarından biri.
İkinci tekniğimiz Cornell metodu arkadaşlar. Eskiler ne güzel söylemiş değil mi? Söz uçar yazı kalır diye. Yani arkadaşlar çalışırken gerçekten etkili notlar almak bizim için çok faydalı hale gelebilir. Arkadaşlar peki aklınızda şu soru oluşabilir. Burcu her şeyi not alacağız. Kitabı direkt kağıda özet şekline geçireceğiz mi? Tabii ki hayır arkadaşlar. Bu sadece göz korkutucu ve kafa karışıklığına yol açar. Bu yüzden kısa ve etkili notlar alacağız. Cornell metodu da işte burada tam olarak devreye giriyor. Cornell metodunda kağıt düzeni çok önemli arkadaşlar. Önce bir kağıdı alıyoruz ve üstte çalışmak istediğimiz konunun başlığını yazıyoruz. Örneğin basınç olsun. Konumuz basınç yazıyoruz başlığına. Sonra da kalan kağıdı yüzde yirmi beşe yüzde yetmiş beş şeklinde iki bölüme ayırıyoruz. Altta da tabii ki birkaç satır boşluk bırakıyoruz. Oraya birazdan geleceğim. yüzde yirmi beşlik kısmımız yani bizim anımsatıcılar kısmımız. Buraya ipucuları, konuyu öğrenirken bize yardımcı olacak anahtar kelimeleri, kısa yolları, şifreleri yazabilirsiniz. Notlar kısmına ise, bu arada anımsatıcılar kısmına derse kesinlikle not almıyorsunuz. Notlar kısmı bizim ders sırasında not alacağımız kısım. Buraya konudan ne anladığımızı, konuyu derste öğretmenimiz anlatırken basıncı, basıncın tanımını, basıncın alt kavramlarını, yani gaz basıncını, sıvı basıncını, katı basıncını, her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl oluştuğunu tarzında her şeyi yazabilirsiniz. Sonra altta kalan dikdörtgen şeklindeki o birkaç satırımız bizim özet kısmımız. Buraya dersten sonra o konudan ne öğrendiğimizi yazıyoruz, kendi cümlelerimizde yazıyoruz ki aklımıza daha çok kalsın. Bu şekilde elimizde çok pratik notlar olmuş oluyor. Sınava çalışırken de sadece bunlara göz gezdirerek sınava tam anlamıyla çalışmış oluyoruz. Ben bu tekniği geçen sene basit makineler konusunda kullanmıştım fen bilgisi dersinde bildiğiniz gibi. Ve konuyu gerçekten anlamıyordum. Kesinlikle kafama girmiyordu bir türlü. Mantıklı gelmiyordu konu, basit makineler konusu ve çok zor geliyordu. Ama Cornell metodunu keşfettikten sonra gerçekten çok kolay bir şekilde konuyu anladım ve verimli bir şekilde çalışabildim. İşte bu yüzden siz de not alırken Cornell metodunu kullanabilirsiniz. Kedi geldi. Kaçtı. Neyse arkadaşlar devam edelim. Üçüncü tekniğimiz Pomodoro tekniği arkadaşlar. Eminim bu tekniği hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenleriniz var mı? Yani yoktur herhalde. Çünkü gerçekten çok popüler bir teknik. Eminim birçoğunuz kullanmıştır. Ben de geçen sene çok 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 sık kullandım bu tekniği. Arkadaşlar bu teknik yirmi beş dakika kısa süreli çalışma saatleriyle ve beş dakika etkili bir şekilde mola verişiyle dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu teknik benim geçen sene gerçekten çok işime yaramıştı. Çünkü mesela geçen sene iki üç saat hiç ara vermeden, dikkati dağılmadan çalışan arkadaşlarım vardı. Ama ben her zaman öyle çalışmak istemiyordum. O yüzden Pomodoro tekniğiyle çalışıyordum çok sık bir şekilde.
Ee, Pomodoro tekniğiyle yirmi beş dakika tam odaklanmayla gerçekten verimli bir sonuç elde edebiliyorsunuz. beş dakika mola veriyorsunuz, yirmi beş dakika ders çalışıyorsunuz. Bu şekilde Pomodoro Pomodoro şeklinde ilerliyorsunuz. Peki Pomodoro tekniğini çalışırken, bu tekniği kullanırken nelere dikkat etmelisiniz? Haftalık, günlük planlar yapmalısınız. Zamanlayıcı kurmalısınız. Peki haftalık plan yaparken nelere dikkat etmelisiniz? Şunlara arkadaşlar. İlki, tutarlı bir plan yapmalısınız. Sizin uyabileceğiniz dolu dolu bir plan olmak zorunda değil ama tutarlı ve gerçekçi bir plan olmak zorunda. Bu şekilde planlar yaparak gerçekten çalışma sisteminizi oturtabilirsiniz. Örneğin geçen sene bize öğretmenlerimiz haftalık planlar veriyorlardı ve biz pazar günü onlara geri döndürüyorduk hafta içinde doldurup o planı. Ve bu şekilde L G S sürecimizde planlı bir şekilde ilerlememizde etkili olmuştu. Dediğim gibi Pomodoro tekniğinin etkili ve planlı çalışmada etkisi oldukça büyük. Dördüncü tekniğimiz zihin haritaları tekniği arkadaşlar. Bu teknik bilgiyi görsele dönüştürmeye dayanıyor arkadaşlar. Bir konuyu, bilgiyi öğrenmek için görsellerden yararlanmak aklımızda çok daha kalıcı hale gelmesini sağlar. Peki biz bunları harita haline getirirken nasıl yapacağız? Renkli şemalar kullanacağız, renkli kalemler kullanacağız, renkli notlar alacağız. Öncelikle o konuyla ilgili bütün kavramları kağıda yerleştireceğiz. Anahtar kelimeleri yerleştireceğiz. Sonra aralarında dallara benzeyen oklar, çizgiler çekeceğiz. Bu şekilde ağacımızın her bir dalını aslında çizmiş olacağız. Peki o okun her ucuna ne yazacağız? Mümkünse uzun uzun cümlelerle açıklamak yerine birkaç kelimeyle bir ya da bir görselle açıklayacağız ki aklımıza direkt gelsin sınavda o görüntü. Bu şekilde hafızamızda çok daha kolay bir şekilde tutmamızı sağlayacak bu zihin haritaları tekniği. Arkadaşlar sonuçta o okları çizdiğimizde bizim elimize bir ağaç gibi bir görüntü oluşuyor. Bu şekilde de aklımızda çok daha kısa bir sürede tutmamızı sağlıyor zihin haritaları tekniği. Eğer siz de birçok alt başlığı olan konuyu anlamakta zorlanıyorsanız bu teknikten yararlanabilirsiniz. Beşinci tekniğimiz anımsatıcılar tekniği arkadaşlar ve burada da bir misafirimiz var. Korkuyor biraz. Arkadaşlar beşinci tekniğimiz anımsatıcılar tekniği. Dediğim gibi devam edelim kaldığımız yerden. Arkadaşlar bu teknik öğrendiğimiz bilgileri ve gitti. <laughs> Öğrendiğimiz bilgileri görsel, işitsel ya da dokunsal yollarla hafızamıza aktarmaya dayanıyor arkadaşlar. Kısa süreli hafızamıza bulunan bilgileri uzun süreli hafızamıza bu sayede aktarıyoruz. Arkadaşlar bu tekniği aslında kimse farkında olmasa da herkes hayatında kullanıyor. En basit örneğinden ayların kaç çektiğini bulmak için Ocak, Şubat, Mart diye saymamız bile bir anımsatıcı örneği aslında. Ya da çarpım tablosunu öğrenirken tekerlemeler şeklinde, şarkılar şeklinde öğrenmemiz de bir anımsatıcı tekniğin örneği.
İşte deriz ya iki kere iki dört, üstünü ört gibi böyle bir sürü şey vardır ya. Bunların hepsi bir anımsatıcı örneği aslında. Türkçe'de sert ünsüzleri ezberlemek için kullandığımız fıstıkçı şap kodlaması da bir aslında anımsatıcı tekniği. Başka bir örnek periyodik tabloda soy gazların yerini ya da başka bir şeyin, başka bir yarı metallerin atıyorum. Yerini öğrenmek için kullandığımız tekerlemeler var ya, şifreler. Hergele Necip, arsız karısını kesip rendeledi gibi. Arkadaşlar bunların hepsi anımsatıcı tekniğin örneği. Siz de uzun süreli hafızanızda bir şeyleri, bilgileri kodlamak istiyorsanız anımsatıcı tekniğinden yararlanabilirsiniz. Altıncı tekniğimiz turlama tekniği arkadaşlar. Bu teknik denemelerde kullanmanız gereken çok ama çok önemli bir teknik arkadaşlar. Bu tekniği ben geçen sene bütün denemelerde kullandım. L G S'de de kullandım. O yüzden önerebileceğim en güzel tekniklerden biri turlama tekniği. Bu teknik şunlardan oluşuyor arkadaşlar. İlk adımımız bir kendimize işaretleyici belirlemek. Bu işaretleyici soru işareti olabilir, yuvarlak için alınabilir. Önemli olan bizi o işareti yaparken, soruyu işaretlerken zaman kaybettirmemesi. İkinci adımımız ise denemeyi açtık. Çözdük çözdük. Kolay değil, zor bir soru geldi. Ne yapacağız? O soruyla cebelleşmeyeceğiz. Zaten arkadaşlar tekniğin özeti bu. Soruyla cebelleşmemek. Cebelleşmeyeceğiz, inatlaşmayacağız o soruyla ve direkt atlayacağız. İşaretimizi yapacağız o soruya ve direkt atlayacağız. Sonra hepsini tek tek çözdükten sonra denememiz bitti. Geriye döneceğiz. Yapamadıklarımızı tekrar gözden geçireceğiz. Yine mi yapamadık? Geçin. Diğer yapamadıklarınıza bakın. En son emin olduktan sonra denemenizi verin. Gerçekten çok ama çok zaman kazandıracak ve bütün sorulara bakma olanağı sağlayacak bir teknik bu. Ben şu şekilde yapıyordum denemeleri çözerken. Önce bütün soruları hızlı bir şekilde çözüyordum. Boş bıraktıklarım, yapamadıklarım tabii ki oluyordu ilk bakışta. Sonra bütün denemeyi bittikten sonra bir dinleniyordum, bir su içiyordum. Kaç saniye bekliyordum böyle bir beynimin dinlenmesini. Sonra denemenin kapağını açıp geri yapamadıklarıma dönüyordum. Bu şekilde hem zamanım yetiyordu bütün sorulara hem de bütün sorulara bakmış oluyordum. Siz de turlama tekniğini bu şekilde denemelerde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok yararlı ve zaten kullanmaya başladıktan sonra bırakamayacaksınız. Evet arkadaşlar, geçen sene kullandığım yöntemler bu şekildeydi genel olarak. Eğer aklınıza takılan soru işaretleri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine cevap vereceğim. Onun dışında arkadaşlar ben hedefime ulaştım. Umarım hepiniz hayırlısıyla istediğiniz, hedeflediğiniz liseleri kazanabilirsiniz. Gerçekten en içten dileklerimle bunu diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.